Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle birlikte racacoin ve ceekvr'ın incelemesini yapacağız. Ee, ilk sırada racacoin var. Şu an zaten e, tüm zamanlar bir saniye bakalım. Bugün yüzde üç düşüşte. Ee, bir son bir aya bakalım arkadaşlar. Bir ayda yüzde yüz on dört civarında bir artış gerçekleştirdi. Ee, kendi portföyümde de tuttuğum bir kripto para birimidir raca. Ee, ben aldığım seviyeler elli beş seviyeleriydi arkadaşlar. Bir sıfır dokuz seviyelerini kadar gördük. Ee, buradan dönüş yaptı. Ee, elli beş seviyelerinde biz şöyle sıfır, sıfır virgül sıfır bir, sıfır virgül sıfır beş atma hayalleriyle tutuyorduk ki eminim ki birçoğunuz da aynı şekilde. Ee, şunu biliyoruz ki racacoin, e, Elon Musk'ın annesi tarafından şişirilmiş bir kripto para coin'idir. Ee, daha sonrasında şöyle bir şey var. Annesi tüm paylaşımlarını sildi. Hiçbir şey olmamış gibi hayatına normal devam etti. İnsanlara şöyle göstereyim. Tepeden aldırttılar arkadaşlar. Düşe düşe düşe, yani kırmızı çizginin daha inecek bir yeri kalmadı. Öyle bir düşüşler yaşadık. Evet, gördüğünüz gibi en sonunda sıfır virgül üç sıfır on sekiz kırk dört seviyelerine kadar gerilemiş bulunuyor. Ee, şöyle e, hype'ler arada yakalanıyor ama şöyle de bir sorunumuz var. Toplam arzı gördüğünüz gibi dört yüz otuz bir milyar dört yüz on sekiz şey dört yüz otuz bir trilyon arkadaşlar. E, maksimum arz. Bunu arttırabildikleri kadar arttırdılar arkadaşlar. Şimdi zaten son şeyine geldi. Az bir şey hype yakalayıp arttığı zaman ekip direkt basıp arkadaşlar satıp yoluna devam ediyor. Yani buradan iyi para yediler. Şu an listeli yerler KuCoin, Uniswap, Pancake, Gate nokta i o, O K X var. beş sayfa var. Bybit, Gate nokta i o, Poloniex, H T X, Bitget, Biswap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Paribu, Lebank, bu işlem çiftleri. Bu borsalarda listeli. Bunu arkadaşlar şu an yani Binance gelse şu durumda kurtaramaz. Ha, boğa sezonunda ataklar gerçekleştirebilir arkadaşlar. Bu da zaten varlıklarımda gözüküyor herhalde, bu olması lazım. Aynen dört yüz altmış bir dolarlık şu an varlığım kalmış. Ortama beş altı kat zarardayım arkadaşlar. Yani iki, iki bin küsür dolardan fazla sadece raca tutuyordum. Ee, proje şöyle bakalım, sitesinde inceleyelim.
Yani şimdi size gerçekleri anlatacağım arkadaşlar. Bu da sitesi zaten, oyunu da var. Oyununa da girip bir şey yapabilirsiniz. Ee, eskiden hani yatırdığım zaman bana da, ben yatıralı bir buçuk sene falan olmuştur. Bana da işte ben hayal kuruyorum. Şöyle böyle artacak, Elon Musk pumplayacak. Ee, biri bir şey dediği zaman yok işte hani, e, proje nasıl söyleyeyim size, elimize verdi kaçtılar gibi kelimeler duyduğum zaman arkadaşlar delirirdim. Çünkü içeride benim de param vardı. Çok aşırı bir şekilde moralim bozulurdu ve inanmak istemezdim. E, zaman geçtikçe fark ettim arkadaşlar. Cidden yani tam da de-, denildiği gibi oldu. Benim arkadaşlarım da beni çok uyarmıştı. Ben bir umut bekledim. Ha, yanlış yaptım. Ama şu anda yani durum olarak şey arkadaşlar, düşük seviyelerde. Şu an bildiğiniz gibi bir boğa tırmalaması da var. Artışlar illaki gelecek arkadaşlar. En kötü coin'den bile artışlar yaşanacak arkadaşlar. Ya bunun sebebi biraz altyapısı olup da biraz sağlam olan projeler zaten boğa sezonunda ister istemez arkadaşlar pumplama şeyine giriyor. Bunda şöyle bakın arkadaşlar, para için yapmayacakları bir iş yok. Niye yok? Blockchain, Metaverse, N F T diye diye arkadaşlar yapay zeka üstüne koya koya, yani popülerlik neyse ne hikmetse hepsi arkadaşlar bunlar da mevcut. Popüler olan şeye arttırıp az bir şeyi pump, ondan sonra gel buradan arzı arttır, daha sonra sat, bir düşüş yakalasın, ondan sonra bekle. Yani popülerliğe göre arkadaşlar yetmiş küsur kalmış ellerinde ama iyi para, bunu unutmayın. Yani şurayı sıfırlayacak kadar büyük para normalde. Ee, keke geçelim arkadaşlar. Ya keki ben tutuyorum, uzun süredir tutuyorum. Kekten zararım yok. Kek yani hani öyle çok zarar ettiren bir proje olmadı benim için. Ee, iki yüz altmış dokuz dolar altmış altı sent bakalım. Belki zararımız vardır. Ha, şu an üç, iki bin üç yüz lira zarardayım arkadaşlar. Çok da önemli değil. Kek kendini olduğu şeye kadar korudu arkadaşlar. Bundan sonra da bir patlama yaşanabilir kekte. Kek arkadaşlar bir boğa sezonunda güzel bir sonuçlar bize yakalatabilir. Zaten çıkalı çok bir şey de olmamış bir proje normalde. E, iki bin on dokuzda çıkmış arkadaşlar. Şurada bir gördüğünüz gibi e, sıfır nokta sıfır iki yüz doksan dört seviyelerinden bir dolara kadar görmüş arkadaşlar. Ne kadar yapıyor? on buradan elli x arkadaşlar, şu an düşük fiyatında diyebiliriz. Eğer aldıysanız bekletin arkadaşlar. Almadıysanız da kademeli bir şekilde, ikisi için söylüyorum, kademeli şekilde alın arkadaşlar. Bir anda gidip örnek veriyorum beş bin, on bin, iki bin, yüz bin dolarlık kesinlikle almıyorsunuz arkadaşlar. Alma niyetiniz varsa, tavsiye olarak söylemiyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Alma niyetiniz varsa kademeli şekilde, hangi coin olursa olsun kademeli şekilde yakalayın. Benim şu an gönlümde Kaspa ve Nexa var arkadaşlar. Yani asıl şeyimi oluşturan projeler bunlar. Kek'in şeyi de böyle arkadaşlar. Play Store, App Store indirme linkleri var. Şurada gördüğünüz gibi. Burada airdrop botmuş. Sosyal medyalarda var. Gelin bakın arkadaşlar, hepsini inceleyin. Yani lafı toplamak gerekirse ilk önce elinizden geldikçe şişirtilmiş projelerden uzak durun. Eğer içine girdiyseniz zaten beklemekten başka şansınız da yok. <laughs> Alacaksanız da artar yani, illaki artar arkadaşlar. Neler neler arttı yani. Batmış borsa F T X'in coin'i beş buçuk x yaptı. Batmış Luna yani en az yedi sekiz x yaptı arkadaşlar. Battı bitti yok bu piyasada yani. Ölüyü tekrardan mezardan kaldırıp arkadaşlar tekrardan pazarlaya, pazarlayabilen bir piyasaya hakimiz şu an. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yeni yepyeni güzel videolarla karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.